1 numaralı Artman starttaki yerini aldı start verildi ve 5. koşu olan İsmet'in önü koşusu başladı. 9 numaralı Kingsman bir boy kadar geç çıkmıştı. Gruba katılmayı başardı içeriden gelen. 2 numaralı Doğa Kanunu orta kulvardan gelen 1 numaralı Arsman yakalıyor ve farkı 2 boya kadar çıkartıyor. 2 numaralı Doğa Kanunu de onların 1 boy kadar geçse dışarıda 3. 6 numaralı Silk Road girdi. 1.5 boy kadar girdi içeride 10 numaralı Vernaz'da 3 boy gerilerinde. 5 numaralı Skatlio 1 boy geride içeride 8 numaralı Zafer Ateşi. 1 boy geride 4 numaralı Mr. Görkem yarım boy kadar geri Içerisinde. İç iç kulvarda 7 numaralı Tribute to onun yarım boy gerisinde 3 numaralı Lunch Doors daha sonra 9 numaralı Kingsman sırasıyla 1000 metre start yerine doğru geliyor. 6 numaralı Sikro temposu artırıp liderliği aldı. Farkı 2.5-3 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Arsman ikincikte 2 iki boy kadar gerisinde. Orta kulvarda 2 numaralı Doğa kanun onun 2 boy kadar gerisinde. 4. yükte 10 numaralı Vernazza 2.5-3 boy kadar geride. iç kulvarda 5 numaralı Scott Leo. daha sonra bariyer dibinde 7 numaralı Tribute to Joss var dışında. Zafer Etiş 1 boy kadar geride. 4 numaralı Mr. Görkem daha sonra 3 numaralı Lunch Troza içinde. 9 numaralı Kingsman sırasıyla son 600 metreye doğru yaklaşılıyor. Fark 3.5-4 boy kadar. 6 numaralı Silk Road önde içeride 1 numaralı Lars Ben ikincikte 1 boy geride. 2 numaralı Doğa Kanunu 1.5 boy geride. 10 numaralı Vernaz'da daha sonra 5. ligde 5 numaralı Skatlıyor. 2 boy kadar geride 8 numaralı Zafer Ateşi. Yarım boy gerisi Tripiti Daha sonra 4 numaralı Mr. Görkem. Yarım boy geride içeride 9 numaralı Kingsman sırasıyla viraj dönülürken Lars tekrar liderli alıyor Dışında tekrar ikinci 2 numaralı Doğa Kanunu girdi. 2 boy kadar gelende dışarıda 10 numaralı Vernaz'da orta kulvarda 9 numaralı Kingsman içeride. 7 numaralı Tripiti Tücoz en düş kulvardan da Scott Leo Yanından 4 numaralı Mr. Görkem ve 8 numaralı Zafer Ateşi de geliyorlar 1 numaralı Arslan'ın Doğa Kanunu'na yakıldı İçeriden 9 numaralı Kingsman dışlarından 5 numaralı Scott Leo daha geriden Mr. Görkem En dıştan Zafer Ateşi geliyor Orta kulvarda 5 numaralı Scott Leo Dışından 4 numaralı Mr. Görkem Zafer Ateşi geliyor Scott Dışarıdan 4 numaralı Mr. Görkem geliyor 5 numaralı Scott Leo. 4 numaralı Mr. Görkem. 8 numaralı Zafer Ateşi içeride. 9 numaralı Kingsman dörtlüsü. İsmet İnönü koşusunda birincilikçi potoyu birlikte geçti. 5. koşu alan İsmet İnönü koşusunda birincilik kararı 4 safkan arasında varış hakemlerine kalıyor.